Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir derste karşındayım. Kaçıncı dersteyiz? onuncu dersteyiz. Almanca A bir serisi onuncu dersimizde bu videoda. Peki ne yapacağız? Şimdiye kadar kaçıncı derse geldik? onuncu derse. Hadi gel onuncu derse kadar öğrendiklerimizle Almanca cümleler kurmayı öğrenelim. Öyle ezbere gitmeyelim arkadaşlar. onuncu derse kadar geldiysek onuncu derse kadar öğrendiklerimizden yola çıkarak cümlelerde kuralım, bizim için önemli. Çünkü birçok arkadaşımız ne söylüyor? Öğreniyorum ama cümle kuramıyorum. Cümleyi nasıl kuracağım? İşte hepsini bu derste göreceksin güzel kardeşim. Videoya geçmeden önce bana destek olmak amacıyla, kanala destek olmak amacıyla daha fazla video gelmesini istiyorsan kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, videolara yorum yapmayı lütfen ama lütfen ihmal etme. Senin desteğin, beğenilerin, yorumların benim için çok önemli. Hadi bakalım Almanca cümle kurma dersimiz başlasın. Şimdi bu derse kadar neler öğrenmiştik? Personel pronomunları yani kişileri öğrenmiştik. Sein fiilini öğrenmiştik. Haben fiilini öğrenmiştik. Küçük bir tekrar yapalım. Ich, ben, du, sen, er, sie, es, o, wir, biz, ihr, siz, sie, onlar. Öyle değil mi? Öğrenmiştik bunları. Sein fiili ich bin, ben, du bist, sen, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind çekimi. Haben sahip olmak anlamındaki fiilimizdi. Ich habe ben sahibim, du hast sen sahipsin. Er, sie, es hat o sahip. Wir haben biz sahibiz. Ihr habt siz sahipsiniz. Sie haben onlar sahip anlamına gelendi. Bir de buraya kadar wer, wo, wie soru edatlarını öğrendik. Wer kim demek, wo nerede demek, wie nasıl demek. Hadi gel başlayalım. Almanca cümle yapısında bir numaraya kişi gelecek. Birini şöyle bir diyelim. Şöyle iki diyelim. Bir numaraya kişi yani personel pronomenlar gelecek. Kişi. Kişiye geldik ya, ikinci numaraya fiil gelecek. Almanca'da verb dediğimiz sein, haben dediğimiz şunlar gelecek. Üçüncüye de artık cümlede devamında ne söylüyorsam o gelecek. Hadi gel örneklere bakalım. Benim bir evim var. Benim bir evim var demek aynı zamanda ben bir eve sahibim demek midir? Evet. O zaman burada ben haben fiilini kullanacağım. Benim dediğim için de ne diyeceğim? Ich. Hemen yazalım. Ich. Ondan sonra ich'in çekimi neydi? Habe. Ich habe, ben sahibim, benim var. Ein Haus. Ein Haus.
Benim bir evim var. Al sana Almanca cümle. Ich, Personalpronomen, haben, fiil, sonra da bir ev anlamında ein Haus. Al sana bir Almanca cümle kurduk. Bizim bir fikrimiz var. Biz bir fikre sahibiz. Peki bizim bir fikrimiz var. Biz bir fikre sahibiz derken yine haben fiilini kullanmayacak mıyız? Evet. Peki biz dediğimizde burada neyi kullanacağız? Bak wir. Biz demekti. Bak sana defalarca söyledim. Dedim ki ezberle, ezberle, ezberle. Hemen yazdık. Wir. Biz. Peki çekimimiz ne olacak? Haben. Wir haben. Peki fikrimiz ne olacak? Eine Idee. Eine Idee. Bizim var eine Idee. Bir fikrimiz, bir düşüncemiz var anlamındaki cümlemiz arkadaşlar. Önce kişiyi yazdım, sonra fiili yazdım, sonra da devamını yazdım. Ben yirmi yaşındayım. Ben yirmi yaşındayım. Kendime ait özellikleri veya bir şeye ait özellikleri yaş, mutluluk, hüzün, boy, nerede olduğum, ismim gibi özellikleri belirtirken hangi fiili kullanıyordum hatırla? Sein fiilini. Hocam ben bunu bilmiyorum diyorsan önceki Sein ve Haben videolarımı mutlaka izle. Eğer kendime ait bir özelliği belirtiyorsam, kendime ait bir şeyi anlatıyorsam Sein kullanacağım. Yani ich bin, du bist, er, sie, es sind gibi. Ben diyorum değil mi? Yani ben, ich. Ondan sonra ne gelecek? Bin. Neden? Ich bin çekim burada. Kaç yaşındaymışım? yirmi. yirmi Jahre alt. Pat yazdım. Peki ben okurken nasıl okuyacağım? Ich bin, ben zwanzig Jahre alt. yirmi yaşındayım. Ich bin, ben zwanzig Jahre alt. yirmi yaşındayım şeklinde okuyacağım. Sen, sen şimdi diyeceksin ki güzel kardeşim, o tamam bu kadar mıydı? Evet bu kadar. Peki diyeceksin ki hocam ben bunların soru cümlesini yazsam nasıl olur? Bir de ben soru sormak istesem. Eğer soru cümlesini yazarsam da fiil başa, kişi iki numaraya gelecek. Fiil, kişi, sonra bla bla bla, al sana soru cümlesi. Peki bu ne demek? Hadi gel çevirelim. Ich habe ein Haus. Benim bir evim var. Bunun sorusunu soralım ve diyelim ki benim bir evim var mı? O zaman habe'yi başa alacağız. Habe ich ein Haus. Ein Haus. Habe ich ein Haus. Benim bir evim var mı? Al sana soru cümlesi. Bizim bir fikrimiz var. Neydi? Wir haben eine Idee. Bizim bir fikrimiz var. Ben bunu soruya çevirmek istersem ne olacak? Şu haben'la wir yer değiştirecek. O zaman ne diyeceğim? Haben wir Haben wir eine Idee? Bizim bir fikrimiz var mı? Tak, ne oldu? Yer değiştirdim. Al sana soru cümlesi. Ich bin zwanzig Jahre alt. Ben yirmi yaşındayım. Ben bunu soruya çevirmek istersem ne olacak? Bin'le ich yer değiştirecek. Ve şöyle söyleyeceğiz. Bin ich zwanzig Jahre alt. Ben yirmi yaşında mıyım diye soru gelecek. Bin ich zwanzig Jahre alt. Ben yirmi yaşında mıyım? Ne oldu? Yerlerini değiştirdiğim anda soru cümlesine döndü. Hadi gel birkaç daha örnek çözelim ki iyice aklımızda pekişsin. Şimdi yeni örneğimizde şu olsun. Şöyle bir soru soralım ve diyelim ki onun bir arabası var mı? Onun bir arabası var mı? Onun dediğimiz zaman nereyi kullanacağız? Er, sie, es'i kullanacağız. Onun bir arabası var mı? O bir arabaya sahip mi diye sormak. E bir şey var mı, yok mu, sahip mi değil. O zaman ne kullanacağız? Haben fiilini. Tamam. Hem er, sie, es gelecek hem de hat gelecek. Er, sie, es'in çekimi olduğu için. Bir de soru cümlesi olduğu için önce fiil sonra kişi gelecek. Hemen yazalım. Hat, er oder sie kadınlar için. Hat er, sie, onun var mı? Ein Auto. Ein Auto. Al sana soru cümlesi. Hat er sie ein Auto? Onun bir arabası var mı? Hat er ein Auto dersen o bir erkek olduğu için o erkeğin, o adamın arabası var mı? Hat sie ein Auto dersen de kadın olduğu için o kadının arabası var mı demektir. Peki hocam ben Almanca'da bu sorulara nasıl cevap veririm? Bu soruda cevap verirken de iki tane kalıbımız var. Ya ya şeklinde olumlu bir cevap veririz veya nein şeklinde olumsuz bir cevap veririz arkadaşlar. Ya evet demek, nein hayır demek. Ya evet onun bir arabası var demek istiyorsak ya evet er hat ein Auto. Evet onun bir arabası var anlamında cümleyi yazdım. Ama hayır onun bir arabası yok demek istiyorsam da nein, hayır, er hat kein Auto. Kein Auto. Bu da benim için ne olacak? Olumsuz. Nein, hayır. Er hat kein Auto. Onun bir arabası yok. O bir araba arabaya sahip değildir demek. Ya evet, er hat ein Auto. Onun bir arabası var. O bir arabaya sahip demek. Peki hocam ben şöyle bir soru sorsam, senin bir evin var mı? Senin bir araban var mı diye sorsam nasıl soracağım? Hadi gel onu da soralım. Eğer senin diye sormak istiyorsam do'yu kullanacağım. E onun çekiminde ne? Hast. Yani du hast. Hemen soruyu soralım. Hast du ein Auto? Senin araban var mı? Veya senin evin var mı? Hast du ein Haus? Senin bir evin var mı? Hast du einen Hund? Senin bir köpeğin var mı? Şeklinde soruyu sorabiliriz. Önce fiil geldi, sonra kişi geldi, sonra da diğeri. Diyelim ki ben buna cevap vereceğim. Ya olumlu bir cevap vereceğim. Ya evet. Sana sordukları için cevap olarak ne veriyoruz? Ben. Ya evet. Ich habe ein Auto. Evet, benim bir arabam var diyorum. Evet, benim bir arabam var. Eğer ben hayır, benim bir arabam yok demek istiyorsam da ne yapacağım? O zaman da nein kullanacağım. Nein. Hayır. Ich habe kein Auto. Kein Auto. Benim bir arabam yok şeklinde cevap vereceğim. Ya olumlu cevap, nein olumsuz cevap şeklinde diyoruz. Şimdi devam edelim. Biraz da sein fiiliyle şuradan sorular, cümleler kuralım. Bakalım bunlar nasıl olacak görelim. Ne demiştik hatırla, kendine ait bir özellik, ismin olabilir, yaşın olabilir, mutlu musun, mutsuz musun bu olabilir, nerede olduğun olabilir. O gibi sorularda hep sein fiilini kullanacağız. Üç tane de soru kelimemiz vardı. Wer kim, wo nerede, wie nasıl. Sen kimsin? Sen kimsin? Yani senin adın ne diye soruyor. Kimsin diye bir soru soracaksak wer soru edatını kullanırız. Eğer soru edatlı bir cümle kuracaksak da önce soru edatı, sonra fiil, sonra kişi gelir. Hadi gel bu soruyu soralım. Sen kimsin? Wer sen kimsin diyorum ya. Karşımdakine soruyorum. Yani du'yu kullanacağım. Bist wer bist du? Wer bist du? Sen kimsin? Veya soru edatı bist fiil, du da kişi. Wer bist du? Sen kimsin? Dikkat, soru edatını kullandım. Soru edatından sonra ne geldi? Fiil. Fiilden sonra ne geldi? Kişi. Peki ben buna soru cevap vereceğim. Biri karşımdaki kişi bana sordu. Sen kimsin diye sordu. Ben cevap olarak ne derim? Benim adım Ali. Benim adım Ayşe. Yani ich bin demem lazım. Çünkü kendimi tanıtacağım. Tanıtalım. Ich bin Ali. Ich bin Ali. Benim adım Ali. Ben Ali'yim demektir arkadaşlar. Biz neredeyiz diye sorsak. Biz neredeyiz? Nerede sorusunu soru edatı ne? Wo. O zaman wo'yu kullanacağım önce. Wo. Dikkat. Kim? Biz. Biz için neyi kullanacağım? Wir sind. Ama soru olduğu için wo'dan sonra ne gelecek? Sind. Wo sind wir?
Biz neredeyiz? Wo sind wir? Soru edatı, soru edatından sonra fiil, fiilden sonra kişi geldi. Buna cevap olarak da şöyle bir şey söyleyeceğim. Diyeceğim ki biz evdeyiz. Biz evdeyiz. Normal bir cümle olacağı için önce kişi sonra fiil gelecek. Önce kişiyi yazacağım. Wir. Çekimi yazacağım. Sind zu Hause. Biz evdeyiz. Biz evdeyiz. Biz evdeyiz. Bitti. Adın Ali mi? Soru olarak soracağım. Ich bin Ali dedim ya. Karşımdaki kişi bana diyor ki senin adın Ali mi? Soru soracak. Soru cümlelerinde de ne yapıyorduk? Fiil başa sonra kişi geliyordu. Öyle değil mi? Önce şunu yazacağız. Bist du. Bist du Ali? Sen Ali misin? Sen Ali misin? Bist du Ali? Sen Ali misin? Ja, ich bin Ali. Evet, ben Ali'yim demektir arkadaşlar. Biz mutluyuz demek istiyorsak da biz ne gelecek? Wir. Wir'nin yanına ne gelecek? Sind hemen yazalım. Wir sind. Biz glücklich, mutluyuz. Glücklich, biz mutluyuz. Evet, şimdi senden şöyle bir şey rica ediyorum arkadaşım, güzel kardeşim, abim, ablam. Buraya kadar öğrendiğimiz kısımlardan, cümlelerden sen de bir iki cümleyi yoruma yaz. Önce bunları defterine yaz. Defterinden bu soruları bir çoğalt. Ardından videonun yorum kısmına senden de cümleler, sorular ve cevaplar bekliyorum. Kanalıma destek olmak için de bana destek olmak, daha fazla video gelmesini istiyorsan da kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videolara yorum yapmayı aman aman ihmal etme. Senin desteğin, beğenilerin, yorumların, aboneliklerin benim için çok değerli. Lütfen benden bunu esirgeme diyoruz ve bugünkü videoyu burada noktalıyoruz.